İyi yaptık diye. İlk devre oyuna başladığımız dakikadan ikinci yarıya, yani ilk yarının sonuna kadar oyunu domine eden, sürekli topu ayağımıza tutan, pas yapan, topun bize kalmasını sağlayan bizdik. Sadece burada topun bize kalması yeterli değil futbolda. Üçüncü bölgede birazcık daha üretken olmalıydık. Çok net pozisyonlar üretemedik. Topun bize kalmasını sağladık. Oyunu oynayan taraf bizdik. Rakip de karşı tarafta ikinci bölgede sürekli topun karşısında bizi karşılayarak, kompakt kalarak bizi kalelerine yaklaştırmıyorlardı pozisyon vermemek için. İlk devre bu şekilde bitti. İkinci yarıya biz üçüncü bölgede daha fazla üretken olmamız gerekiyor diye oyuncularımızla yapmış olduğumuz toplantıda bunları anlattık, bunları konuştuk. 60. dakikada da yaptığımız değişikliklerle oyunu tamamen ele aldık. Sonra goller geldi arka arkaya. Attığımız gollerden sonra birkaç tane daha pozisyona girebilirdik. Çok net pozisyona girebilirdik. Rakibin bir tane net pozisyonu var. Kontradan kalecimizin çıkardığı, İrfan'ın güzel bir kurtarışla kurtardı. Sonra bir bireysel hatadan yediğimiz golle rakip tekrar iştahlandı ama rakibimize verdiğimiz çok net pozisyon yoktu. İki tane de attığımız gol var. VAR'dan döndü. Offside olarak sayılmadı. Sonuç olarak biz buraya 3 puan almak için geldik. İstediğimizi aldık. Oyuncularımızı tebrik ediyorum. Bu kadar.
Pekný večer prajem. Jak sme včera povedali, že všetky za tento, prišli sme tu pre tie body. Prvý polčas sme hrali trošku, dominovali sme všetky akcie a lopta bola pri nás, ale to nestačí, aby sme vyhrali. Tak a súper stále čakal vzadu, že urobíme nejakú chybu. Druhý polčas, jak sme začali, začali sme už útočiť viac a 60. minúty, jak sme ich vystriedali hráčov, už to bolo jasné. Dali sme dva góly, potom sme mali ešte nejaké šance, aby sme dali aj tretí gól, aby sme to zápas už vyriešili. Nepodarilo sa nám jednej ťažké chyby, dostali sme gól. Potom sme dali ešte dva góly, z tých gólov, že sa vrátili, VAR to neuznal, ale na koncu prišli sme tu pre 3 body, dostali sme 3 body, sme šťastní a ideme domov.
Soru buyurun Erhan Bey.
Erhan Seven, TRT Spor. Hocam tebrik ederim. Avrupa'daki Fenerbahçe'nin yürüyüşü de devam ediyor. Bir önceki lig maçına göre 9 farklı oyuncu ilk 11'de oynattınız. Bugün Osayi ve Becao dışındaki oyuncuların hepsi farklı isimlerdi ama 18-19 oyuncu, yaklaşık 20 oyuncu ilk 11'de oynayacak potansiyelde ve o imkanı yaşıyorlar, yaşatıyorlar. Bunu sağlamak da zor diye düşünüyorum. Bunu sağlamayı nasıl başarıyorsunuz? Öncelikle bunu öğrenmek istiyorum. Bir de ikincisi hocam, Grupta diğer maçta 7-1'lik bir galibiyet var Nordsjælland. Gruptaki Fenerbahçe'nin durumu, beklentisi rica ederim. Teşekkürler.
Sonuçta biz bir takımız. 26-27 tane oyuncumuz var elimizde. Bizim her oyuncuya ihtiyacımız var. Oynayan oynamayan biz herkesi değerlendirmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim sistemimizde giren çıkan her yapması gerekenleri antrenmanlarda çalışarak bir de görsel olarak yaptığımız teorik derslerde herkes görevlerini biliyor. Bunun için takımı bazı oyuncuları takımın içinde tutabilmeniz için onları da oynatmanız, onları da işin içinde tutmanız gerekiyor. Ki yarın siz sürekli aynı oyuncularla sahada mücadele edersiniz. Biri sakatlandığı zaman, biri ceza alırsa oyuncu arkasındaki oynatacağınız oyuncu hazır değilse nasıl bu orta ve uzun vadede bu maçlara çıkabileceksiniz? Onun için rekabet ortamı sağlıyoruz. Güzel bir rekabet ortamı var. Herkese oynatmaya çalışıyoruz. Çünkü iyi çalışıyoruz. Oynamayı herkes hak ediyor bizim takımımızda. Sonuçta bunu bu şekilde dengelemeye çalışıyoruz. Çünkü biliyorum, oyuncularıma güveniyorum. İçeride olsun, deplasmanda olsun. Ben hiçbir zaman o şekilde değerlendirmiyorum. Her oyuncumun bana takım için istediğini vereceğini bildiğim için bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Diğer maçın sonucuyla ilgili benim beklemediğim bir sonuç. 7-1'lik bir Nordsjælland'ın galibiyeti. Çünkü Ludogorets de son yıllarda sürekli üst üste Bulgaristan'da kendi liglerinde şampiyon olan bir takım. İyi bir takım ama nasıl oldu 7-1? O maçta çok merak ediyorum. Yarın izleyeceğim onu da. Şu anda biz lideriz. Bundan sonra oynayacağımız maçları düşünüyoruz ve önümüze bakıyoruz.
Otázka bola na trénera, že a po poslednom zápase s Rizesporom dneska hrali 10 hráčov, okrem dvoch, 9 hráčov, nových hráčov, a že Fenerbahče má stále 19-20 hráčov a jak je možné, že všetky tí hráči sú pripravení na zápasy. Tréner povedal, že my máme 20 hráčov a musíme so všetkými hráči musia hrať, aby boli pripravení, že môže byť všelijaké zranenia, všelijaké veci, tak potom s kým budeme hrať, tak musíme robiť furt nejaké zmeny, aby a ja verím všetkým hráčom, že hrajú dobre, tak všetci sú pripravení a čo očakávam od nich, oni furt mi dávajú. A čo sa týka toho zápasu Nordsjælland 7-1, to neviem, jak to sa mohlo stať, lebo Ludogorec je jedno silné mužstvo, posledných pár rokov sú furt majstri v Bulharsku. Zajtra pozriem ten zápas, uvidím. My sme teraz líder skupiny, budeme takto pokračovať a ideme ďalej.
Suha Bey.
Hocam tebrik ediyorum galibiyet için. 60. Dakikaya kadar dediğiniz gibi top daha çok Fenerbahçe'nin ayağındaydı ama üretmekte bir zorluk yaşandı. Burada hocam rakibin yorulmasıyla alakalı bir durum var son bölümde. Yoksa yaptığınız değişikliklerde kalite farkı mı ortaya çıktı? Üretmekte neden zorlandı 60. Dakikaya kadar Fenerbahçe ya da ondan sonra neden kolay üretebildi?
Rakip size gördüğünüz gibi maçın böyle geçeceğini biliyorduk. Fiziksel olarak çok iyi mücadele ettiler. 11 kişi topun karşısında kalarak bize çok fazla alan bırakmadılar. Sürekli savunma yaptılar. Onun için üretmekte zorluk yaşadık. Daha sonra oyuna yeni giren oyuncularımızın enerjisiyle rakibin de birazcık da bir enerjisi düştü, gücü azaldığı için biz de oyuna giren yeni oyuncularımızla daha rahat pozisyonlar bulmaya başladık. Biraz daha önde baskı yapmaya başladık. Goller böyle bu şekilde geldi ve maçı lehimize çevirmesini bu şekilde bildik.
<clears throat> Otázka bola na trénera, že síce do 60. minúty Fenerbahče mal loptu, držal, mal aj procentuálne všetko, ale veľmi ťažké sa mal šanci, vyrobili šanci. Tak po 60. minúte, či to bolo s tým, že vystriedali prišli noví hráči, alebo s tým, že domáci už boli unavení z toho. Tak my sme hrali, síce 70 minút sme držali loptu, ale Trnava s 11 hráčmi boli poučení, čakali na nás a neútočili, tak ťažko bolo nájsť nejaké dobré príležitosti. Druhý polčas sme vedeli, že našimi striedaniami a s tým, že už budú trošku Trnaváci, budú trošku domáci hráči, budú trošku unavení. Z toho, jak sme prišli, naša kvalita sa dokázala veľmi ľahko, sme sa dostali do šance, dali sme góly, vyhrali sme zápas a sme spokojní.
Başka soru? Doruk Bey.
Evet.
Buyurun.
Hocam tebrik ediyorum. 3 gün sonra Kasımpaşa deplasmanına çıkacak Fenerbahçe. Bu rotasyonu sadece Avrupa maçlarında mı göreceğiz yoksa lig maçlarında da zaman zaman çok süre alamayan oyuncular da oynayacak mı? Teşekkür ederim.
Biz maç maç bakıyoruz. Her maç her oyuncuya şans veriyoruz. Ligde olur, Avrupa'da olur, hiç fark etmez bizim için. Bütün oyuncularımız bizim için değerli. Onun için bugün böyle değerlendirdik.
Že otázka bola, že o 3 dní máme zápas, Fenerbahče má zápas s Kasımpašom, či takéto veľké striedania a výmena hráčov bude len čo sa týka európskych pohárov, ale aj domácich zápasov. Trénerová odpoveď bolo, my pozeráme, ideme zápas do zápasu, teraz dneska sme mysleli, že takto bude a keď príde druhý zápas, uvidíme, jak pôjdeme, jak budeme myslieť, že bude dobre, takto budeme hrať.
Erhan Bey.
Hocam aslında takım oyununu değerlendiriyorsunuz ve takım olgusu üzerine yürüyorsunuz. Farkındayım, biliyorum. Ben de aslında o şekilde değerlendirme yapmak istiyorum ama bugün iki gol atan King'in oyundaki etkisiyle ilgili neler söylemek istersiniz? Bir de çok sıcak, belki soyunma odasında konuşma fırsatı oldu mu bilemiyorum. Hani golde Oosterwolde'nin bir hatası var. Onunla ilgili bir temasınız, konuşmanız oldu mu?
Ya şimdi şöyle Erhan Bey, yani bizde King daha önce de girdiği maçlarda gol attı. Antrenmanlarda da kendi performansını görüyoruz. Lig maçlarında da ona bir süre veriyoruz. Sonuçta bugün kendisi beklediğimiz gibi gollerini attı. Jadon hata yaptı. Futbolda hata olabilir. Kendisini maçın içinde de moralini bozma, işini yap.
Dedik. Çok genç oyuncu daha. Her geçen gün gelişim içerisinde. Soyunma odasına da tekrar gittim. Dedim ki olabilir, üzülme. Bunlar her futbolcu hata yapabilir. Sen önüne bak dedik. Biz biliyoruz ne olduğunu dedik. Onu da öyle teselli ettim yani.
Otázka bola na trénera, že čo myslí o forme, o Kingovi, že Kingo v poslednej dobe veľmi nehral, ale dneska už dal 2 góly, vyzerá, že už jeho forma vstupuje. A trénerov povedal, že áno, vieme, my King hral aj posledný zápas hral, aj dal gól, aj teraz hral, dal góly, my vieme, že on je dobrý hráč, viem o tom, tak mu verím, tak keď bude toto, tak bude hrať. Čo sa týka tej chyby, čo urobil Osterloh, dobre, také chyby sa stávajú, je to futbal, tak som po zápase išiel za ním, som povedal, veď nič sa nedeje, futbal je taký, chyby sa stávajú, ty pokračuje, je veľmi mladý hráč, je dobrý hráč, ale bohužiaľ stalo sa, ale nič sa nedeje, zápas sme vyhrali.
Süha Bey.
Hocam Erhan abinin sorusuna biraz ek gibi olacak ama tabii ki tüm oyuncularımız mücadele etti ama King ve Crespo'ya ayrı bir parantez açmak istiyorum hocam. Çünkü bu iki oyuncu aslında sene başında gidip gitmemesi gündemde olan oyunculardı. Yani mental olarak, moral olarak biraz düşmüş olabilirler. Bu iki oyuncuyu bu kadar kısa sürede nasıl bu kadar iyi kazandınız hocam? Ben bunu merak ediyorum.
Ben futboldan gelen bir insanım. Uzun yıllar Fenerbahçe'de futbol oynadım. Futbolcunun ruh halini çok iyi bilen bir insanım. Onlarla birebir iletişim gerçekten çok pozitif, çok güzel. Ben herkese takımda aynı mesafedeyim. Hiçbir oyuncuyu birbirinden ayırt etmem. Herkesle konuşuyorum. Oynayan oynamayan, antrenmanlarda dahi aynı şekilde. Biz hangi antrenmanı yaparsak, neyi çalışırsak sadece bir blok, bir oyuncular çalıştırmıyoruz. Oynayan oynamayan herkese aynı şeyleri anlatıyoruz ki bizim oyun felsefemizi bütün takım öğrensin diye, gelişsin diye bunu yapıyoruz. King de bunlardan bir tanesi. Crespo sezon başından beri beraberiz. Sezon başı bazı sorunları vardı ikisinin. Crespo'nun ailevi sorunları, bunları daha önce söylemiştik. King'in de bazı kendine göre sorunları vardı ve sakattı. Rusya'ya geldi. İkinci gün sakatlandı. Uzun bir sakatlık geçirdi. Bunlar tabii onların takımın içinde kalıp form tutmasını biraz engelledi. Biraz dışarıda kaldı ama düzeldikten sonra yavaş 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 biz de bu oyuncuları motive ederek takımın içinde kazandırdık. Takımda tuttuk. Bugün de güzel bir maç çıkarttı ikisini. Yani bütün takım oyuncularımı tebrik ettiğim gibi onları da tebrik ediyorum yani sonuçta.
Otázka bola na trénera, všetky hráči akože dneska hrali dobre, ale čo sa týka Kinga a Crespa, že otvoriť zvlášť, lebo tí dvaja skoro na začiatku sezóny v Fenerbahče mohli ísť preč, že tak sa aj to rozprávalo, že oni už odídu z Fenerbahče, zostali v mužstve, momentálne sú v veľmi dobrej forme, že jak ste mohli za takú krátku dobu urobiť od nich, že by mali takú dobrú formu. Že Odpoveď trénera bolo, že aj King, aj Crespo, oni sú veľmi dobrí hráči, mali nejaké problémy na začiatku, Crespo mal nejaké rodinné problémy, King bol zranený, ak sa vrátil, to sa zranil, ale pomaly s nimi sme trénovali a došli do takej formy, že momentálne sú fakt v dobrej forme, hrajú a ja so všetkými hráčmi sa snažím, aby som ich udržal v mužstve všetkých hráčov. Takže s nimi pracujeme, ja som tiež hral futbal, viem, jak to je, tak s nimi s každým jedným porozprávam a verím, že sme na dobrej ceste.
Any question from Slovakian press? No. So thank you very much. Have a good evening. İyi akşamlar.
Diye. İlk devre oyuna başladığımız dakikadan ikinci yarıya, yani ilk yarının sonuna kadar oyunu domine eden, sürekli topu ayağımıza tutan, pas yapan, topun bize kalmasını sağlayan bizdik. Sadece burada topun bize kalması yeterli değil futbolda. Üçüncü bölgede birazcık daha üretken olmalıydık. Çok net pozisyonlar üretemedik. Topun bize kalmasını sağladık. Oyunu oynayan taraf bizdik. Rakip de karşı tarafta ikinci bölgede sürekli topun karşısında bizi karşılayarak, kompakt kalarak bizi kalelerine yaklaştırmıyorlardı pozisyon vermemek için. İlk devre bu şekilde bitti. İkinci yarıya biz üçüncü bölgede daha fazla üretken olmamız gerekiyor diye oyuncularımızla yapmış olduğumuz toplantıda bunları anlattık, bunları konuştuk. 60. dakikada da yaptığımız değişikliklerle oyunu tamamen ele aldık. Sonra goller geldi arka arkaya. Attığımız gollerden sonra birkaç tane daha pozisyona girebilirdik. Çok net pozisyona girebilirdik. Rakibin bir tane net pozisyonu var. Kontradan kalecimizin çıkardığı, İrfan'ın güzel bir kurtarışla kurtardı. Sonra bir bireysel hatadan yediğimiz golle rakip tekrar iştahlandı ama rakibimize verdiğimiz çok net pozisyon yoktu. İki tane de attığımız gol var. VAR'dan döndü. Offside olarak sayılmadı. Sonuç olarak biz buraya 3 puan almak için geldik. İstediğimizi aldık. Oyuncularımızı tebrik ediyorum. Bu kadar.
Pekný večer prajem. Jak sme včera povedali, že všetky prišli sme tu pre tie body. Prvý polčas sme hrali trošku, dominovali sme všetky akcie, a lopta bola pri nás, ale to nestačí, aby sme vyhrali. Tak a súper stále čakal vzadu, že urobíme nejakú chybu. Druhý polčas, jak sme začali, začali sme už útočiť viac a 60. minúty, jak sme ich vystriedali hráčov, už to bolo jasné. Dali sme dva góly, potom sme mali ešte nejaké šance, aby sme dali aj tretí gól, aby sme to zápas už vyriešili. Nepodarilo sa nám jednej ťažkej chyby, dostali sme gól. Potom sme dali ešte dva góly, z tých gólov, že sa vrátili VAR, to neuznal, ale na koncu prišli sme tu pre 3 body, dostali sme 3 body, sme šťastní a ideme domov.
Soru, buyurun Erhan Bey.
Erhan Seven, TRT Spor Hocam, tebrik ederim. Avrupa'daki Fenerbahçe'nin yürüyüşü de devam ediyor. Bir önceki lig maçına göre 9 farklı oyuncu ilk 11'de oynattınız. Bugün Osayi ve Becao dışındaki oyuncuların hepsi farklı isimlerdi ama 18-19 oyuncu, yaklaşık 20 oyuncu ilk 11'de oynayacak potansiyelde ve o imkanı yaşıyorlar, yaşatıyorlar. Bunu sağlamak da zor diye düşünüyorum. Bunu sağlamayı nasıl başarıyorsunuz? Öncelikle bunu öğrenmek istiyorum. Bir de ikincisi hocam, grupta diğer maçta 7-1'lik bir galibiyet var Nordsjælland. Gruptaki Fenerbahçe'nin durumu, beklentisi rica ederim. Teşekkürler.
Sonuçta biz bir takımız. 26-27 tane oyuncumuz var elimizde. Bizim her oyuncuya ihtiyacımız var. Oynayan oynamayan biz herkesi değerlendirmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim sistemimizde giren çıkan her yapması gerekenleri antrenmanlarda çalışarak bir de görsel olarak yaptığımız teorik derslerde herkes görevlerini biliyor. Bunun için takımı bazı oyuncuları takımın içinde tutabilmeniz için onları da oynatmanız, onları da işin içinde tutmanız gerekiyor. Ki yarın siz sürekli aynı oyuncularla sahada mücadele edersiniz. Biri sakatlandığı zaman, biri ceza alırsa oyuncu arkasındaki oynatacağınız oyuncu hazır değilse nasıl bu orta ve uzun vadede bu maçlara çıkabileceksiniz? Onun için rekabet ortamı sağlıyoruz. Güzel bir rekabet ortamı var. Herkese oynatmaya çalışıyoruz. Çünkü iyi çalışıyoruz. Oynamayı herkes hak ediyor bizim takımımızda. Sonuçta bunu bu şekilde dengelemeye çalışıyoruz. Çünkü biliyorum, oyuncularıma güveniyorum. İçeride olsun, deplasmanda olsun. Ben hiçbir zaman o şekilde değerlendirmiyorum. Her oyuncumun bana takım için istediğini vereceğini bildiğim için bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Diğer maçın sonucuyla ilgili benim beklemediğim bir sonuç. 7-1'lik bir Nordsjælland'ın galibiyeti. Çünkü Ludogorets de son yıllarda sürekli üst üste Bulgaristan'da kendi liglerinde şampiyon olan bir takım. İyi bir takım ama nasıl oldu 7-1? O maçta çok merak ediyorum. Yarın izleyeceğim onu da. Şu anda biz lideriz. Bundan sonra oynayacağımız maçları düşünüyoruz ve önümüze bakıyoruz.
Otázka bola na trénera, že a po poslednom zápase s Rizesporom dneska hrali 10 hráčov, okrem dvoch, 9 hráčov, nových hráčov, a že Fenerbahče má stále 19-20 hráčov a jak je možné, že všetky tí hráči sú pripravení na zápasy. Tréner povedal, že my máme 20 hráčov a musíme so všetkými hráči musia hrať, aby boli pripravení, že môže byť všelijaké zranenia, všelijaké veci, tak potom s kým budeme hrať, tak musíme robiť Furt nejaké zmeny, aby a ja verím všetkým hráčom, že hrajú dobre, tak všetci sú pripravení a čo očakávam od nich, oni furt mi dávajú. A čo sa týka toho zápasu Nordsjælland 7-1, to neviem, jak to sa mohlo stať, lebo Ludogorec je jedné silné mužstvo, posledných pár rokov sú furt majstri v Bulharsku. Zajtra pozriem ten zápas, uvidím. My sme teraz líder skupiny, budeme takto pokračovať a ideme ďalej.
Süha Bey.
Hocam tebrik ediyorum galibiyet için. 60. dakikaya kadar dediğiniz gibi top daha çok Fenerbahçe'nin ayağındaydı ama üretmekte bir zorluk yaşandı. Burada hocam rakibin yorulmasıyla alakalı bir durum var son bölümde. Yoksa yaptığınız değişikliklerde kalite farkı mı ortaya çıktı? Üretmekte neden zorlandı 60. dakikaya kadar Fenerbahçe ya da ondan sonra neden kolay üretebildi?
Rakip size gördüğünüz gibi bu maçın böyle geçeceğini biliyorduk. Fiziksel olarak çok iyi mücadele ettiler. 11 kişi topun karşısında kalarak bize çok fazla alan bırakmadılar. Sürekli savunma yaptılar. Onun için üretmekte zorluk yaşadık. Daha sonra oyuna yeni giren oyuncularımızın enerjisiyle rakibin de birazcık da bir enerjisi düştü, gücü azaldığı için biz de oyuna giren yeni oyuncularımızla daha rahat pozisyonlar bulmaya başladık. Biraz daha önde baskı yapmaya başladık. Goller böyle bu şekilde geldi ve maçı lehimize çevirmesini bu şekilde bildik.
<clears throat> Otázka bola na trénera, že síce do 60. minúty Fenerbahče mal loptu, držal, mal aj procentuálne všetko, ale veľmi ťažké sa mal šanci, vyrobili šanci. Tak po 60. minúte, či to bolo s tým, že vystriedali prišli noví hráči, alebo s tým, že domáci už boli unavení z toho. Tak my sme hrali, síce 70 minút sme držali loptu, ale Trnava s 11 hráčmi boli poučení, čakali na nás a neútočili, tak ťažko bolo nájsť nejaké dobré príležitosti. Druhý polčas sme vedeli, že našimi striedaniami a s tým, že už budú trošku Trnaváci, budú trošku domáci hráči, budú trošku unavení. Z toho, jak sme prišli, naša kvalita sa dokázala veľmi ľahko, sme sa dostali do šance, dali sme góly, vyhrali sme zápas a sme spokojní.
Başka soru? Doruk Bey.
Evet.
Buyurun.
Hocam tebrik ediyorum. 3 gün sonra Kasımpaşa deplasmanına çıkacak Fenerbahçe. Bu rotasyonu sadece Avrupa maçlarında mı göreceğiz yoksa lig maçlarında da zaman zaman çok süre alamayan oyuncular da oynayacak mı? Teşekkür ederim.
Biz maç maç bakıyoruz. Her maç her oyuncuya şans veriyoruz. Ligde olur, Avrupa'da olur, hiç fark etmez bizim için. Bütün oyuncularımız bizim için değerli. Onun için bugün böyle değerlendirdik.
Že otázka bola, že o 3 dní máme zápas, Fenerbahče má zápas s Kasımpašom, či takéto veľké striedania a výmena hráčov bude len čo sa týka európskych pohárov, ale aj domácich zápasov. Trénerová odpoveď bolo, my pozeráme, ideme zápas do zápasu, teraz dneska sme mysleli, že takto bude a keď príde druhý zápas, uvidíme, jak pôjdeme, jak budeme myslieť, že bude dobre, takto budeme hrať.
Erhan Bey.
Hocam aslında takım oyununu değerlendiriyorsunuz ve takım olgusu üzerine yürüyorsunuz. Farkındayım, biliyorum. Ben de aslında o şekilde değerlendirme yapmak istiyorum ama bugün iki gol atan King'in oyundaki etkisiyle ilgili neler söylemek istersiniz? Bir de çok sıcak, belki soyunma odasında konuşma fırsatı oldu mu bilemiyorum. Hani golde Oosterwolde'nin bir hatası var. Onunla ilgili bir temasınız, konuşmanız oldu mu?
Ya şimdi şöyle Erhan Bey, yani bizde King daha önce de girdiği maçlarda gol attı. Antrenmanlarda da kendi performansını görüyoruz. Lig maçlarında da ona bir süre veriyoruz. Sonuçta bugün kendisi beklediğimiz gibi gollerini attı. Jadon hata yaptı. Futbolda hata olabilir. Kendisini maçın içinde de moralini bozma, işine yap dedik. Çok genç oyuncu daha. Her geçen gün gelişim içerisinde. Soyunma odasına da tekrar gittim. Dedim ki olabilir, üzülme. Bunlar her futbolcu hata yapabilir. Sen önüne bak dedik. Biz biliyoruz ne olduğunu dedik. Onu da öyle teselli ettim ben.
Otázka bola na trénera, že čo myslí o forme, o Kingovi, že Kingo v poslednej dobe veľmi nehral, ale dneska už dal 2 góly, vyzerá, že už jeho forma vstupuje. A trénerov povedal, že áno, vieme, my King hral aj posledný zápas hral, aj dal gól, aj teraz hral, dal góly, my vieme, že on je dobrý hráč, viem o tom, tak mu verím, tak keď bude toto, tak bude hrať. Čo sa týka tej chyby, čo urobil Oosterwolde, dobre, také chyby sa stávajú, je to futbal, tak som po zápase išiel za ním, som povedal, veď nič sa nedeje, futbal je taký, chyby sa stávajú, ty pokračuje, je veľmi mladý hráč, je dobrý hráč, ale bohužiaľ stalo sa, ale nič sa nedeje, zápas sme vyhrali.
Süha Bey.
Hocam Erhan abinin sorusuna biraz ek gibi olacak ama tabii ki tüm oyuncularımız mücadele etti ama King ve Crespo'ya ayrı bir parantez açmak istiyorum hocam. Çünkü bu iki oyuncu aslında sene başında gidip gitmemesi gündemde olan oyunculardı. Yani mental olarak, moral olarak biraz düşmüş olabilirler. Bu iki oyuncuyu bu kadar kısa sürede nasıl bu kadar iyi kazandınız hocam? Ben bunu merak ediyorum.
Ben futboldan gelen bir insanım. Uzun yıllar Fenerbahçe'de futbol oynadım. Futbolcunun ruh halini çok iyi bilen bir insanım. Onlarla birebir iletişim gerçekten çok pozitif, çok güzel. Ben herkese takımda aynı mesafedeyim. Hiçbir oyuncuyu birbirinden ayırt etmem. Herkesle konuşuyorum. Oynayan oynamayan, antrenmanlarda dahi aynı şekilde. Biz hangi antrenmanı yaparsak, neyi çalışırsak sadece bir blok, bir oyuncular çalıştırmıyoruz. Oynayan oynamayan herkese aynı şeyleri anlatıyoruz ki bizim oyun felsefemizi bütün takım öğrensin diye, gelişsin diye bunu yapıyoruz. King de bunlardan bir tanesi. Crespo sezon başından beri beraberiz. Sezon başı bazı sorunları vardı ikisinin. Crespo'nun ailevi sorunları, bunları daha önce söylemiştik. King'in de bazı kendine göre sorunları vardı ve sakattı. Rusya'ya geldi. İkinci gün sakatlandı. Uzun bir sakatlık geçirdi. Bunlar tabii onların takımın içinde kalıp form tutmasını biraz engelledi. Biraz dışarıda kaldı ama düzeldikten sonra yavaş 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 biz de bu oyuncuları motive ederek takımın içinde kazandırdık. Takımda tuttuk. Bugün de güzel bir maç çıkarttı ikisini. Yani bütün takım oyuncularımı tebrik ettiğim gibi onları da tebrik ediyorum yani sonuçta.
Otázka bolo na trénera, všetky hráči akože dneska hrali dobre, ale čo sa týka Kinga a Crespa, že otvoriť zvlášť, lebo tí dvaja